Evet arkadaşlar. Neredeyiz? Garova'dayız. Garaova Gençlik Tarım Kampı'ndayız arkadaşlar. Bugün ilk günü, görüşme buluşma günü ve de kamp çadırlarını kurma günü. Şimdi gerekli ekipmanları hazırlıyoruz. Birazdan kurulum aşamalarını göreceksiniz.
Evet, biraz sohbet edelim. Nasıl buldunuz?
Gerçekten harika bir yer. Yani arkadaşlar şu karşıdaki yeşillik alan sanki el işiyle örülmüş gibi, yani muazzam bir güzellik var.
Evet. Başka nasıl buldunuz efendim? Bu tarafa doğru bak.
Şu tarafta da evet ya, burada da çam ağaçları harika bir şey olmuş. Ben bir tane daha mat alayım mı? Ek yaparım.
Al.
Ben bir tane daha şimdi biz getirdik de bir tane daha alabilir miyim kullanmak?
Alabilirsin ama az kalırsa çalarız biz de.
Ha tabii ki.
Ha.
Tamam.
Bir tane daha arkadaşın alıyor mu? O
Yok. Bana da, benimkini de ben yatarım o zaman.
Tamam koyun.
Tamam öyle yap.
Ama eksik kalırsa isterim sizden.
Tamam.
Tamamdır. Tamamdır. Evet. Matlarımızı da aldık. Bunları da uygulayacağız. Az sonra. Evet. Bunları arkadaşlar şimdi öncelikle zemini, giriş alanı burası olarak ayarladık. Daha sonrasında bu çubukları şu çaprazlamasına olacak şekilde şöyle arkadaşlar olacak şekilde kuracağız. Tabii bu nereye? Şuradaki buradan geçmeyen alan, kapalı alana arkadaşlar. Bunu burada uygulayacağız. Buraya uyguluyoruz. Evet, harika oldu. Bunların da belli amaçları var yine arkadaşlar. Onları az sonra anlatacağım. Şu gayet şu an güzel oldu.
Evet.
Evet. Şimdi bunda evet arkadaşlar, ilk öncelikle şu en üstteki tarafa şu kancayı buraya taktık. Ardından yine belirli aralıklarla kancalar var. Onları da yine bu çubuğa takıyoruz ve bağlantıları sağlıyoruz. Aynen şu şekilde arkadaşlar. Ve de bu da daha stabil olmasını sağlıyor. Şimdi bunları gerçekleştirdikten sonra arkadaşlar iç kısmıyla ilgili de yine işlemleri gerçekleştireceğiz. Bu da çadırımızın içi şöyle gayet güzel. Evet. Buyurun efendim.
Şimdi ne yapacağız? Üstüne de bunu sereceğiz arkadaşlar ki hem güvenlik anlamında da bakın örneği de sağ tarafta görüyorsunuz, benim sağ tarafımda. Burada gerçekleştireceğiz. Önce açıyoruz. Bakın bu da ne tarafa? Girişi bu taraf olduğu için böyle hop bakın bakın yazı ön tarafa geliyor. Buradaki bir yazı var. Yazı ön tarafa gelecek şekilde bizdeki. Buraya serdik. Şimdi seriyoruz. Ardından şu yine şu kancaları da ilgili birimlere bağlayacağız. Bunlar nereye biliyor musunuz? Bu renkler şu renge, şu halkaya gelecek. O şekilde gerçekleştireceğiz. Evet. Çok güzel.
Konuş.
İlk kez bu kamp sayesinde çadır kurdum arkadaşlar. Gerçekten gayet eğlenceli ve güzel. Artık daha sonraki ilerleyen süreçlerde de çadır kurarak çeşitli kamplar gerçekleştirmeyi planlıyorum. İyice motive oldum. Evet, bunları gerçekleştirelim. Evet arkadaşlar, biraz önce bahsettiğim gibi şu maviler buraya geliyor. En son bu dıştaki yapı için. Şimdi bir de en son olarak şunları çakacağız arkadaşlar toprağa. Bunları çok iyi gerdirmemiz lazım. Bizim daha iyi bir şekilde burada kampı sağlamamız için. Şöyle arkadaşlar, daha sonrasında bir taşla şöyle yere iyice yerleştiriyoruz. Çok güzel. Çok güzel. Evet. Az kaldı bu da. Arkadaşlarımız da <laughs> komşularımız da, kamp komşularımız da işleri yapıyor.
Evet.
Nasıl gidiyor? Her şey yolunda mı?
Şu an her şey çok yolunda. Çok keyif alıyorum. Çok mutlu olduğumu düşünüyorum.
Çok güzel. Çok güzel bir zaman geçiyoruz umarım.
Evet, inşallah. Akşam kamp ateşini bekliyorum ben daha çok.
Ve bu da son. Efendim?
Kamp ateşini bekliyorum.
Evet, evet. Az sonra diyorum. <laughs> Akşam da kamp ateşi yapacağız. Onlar da gelecek arkadaşlar. Ve burada kapanışı yapıyoruz. Harika oldu. Gerçekten güzel bir deneyim oldu. Emeği geçen herkese çok teşekkürler. Sağ olun, var olun.